Hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün biraz farklı olarak bir rehber videosu yapmak istedim. Aslında oyunda gördüğüm çok büyük bir hata olan pozisyonlar hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle genel bir pozisyon nasıl alınır şeklinde konuşacağız. Daha sonrasında da rollere göre pozisyon nasıl alınmalı bundan bahsedeceğim. Kendi çapımda gördüğüm bazı hatalar var. Bunlardan da bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce aşağıdaki açıklama kısmından Discord linkimize tıklayarak topluluğumuza siz de dahil olabilirsiniz. Hepinizi mutlaka bekliyorum. Onun dışında akşamları genelde yayınlar yapıyorum. Duyuruyu da Discord hesabımdan yapıyorum. Yayınlara da hepinizi bekliyorum. Gerçekten çok eğlenceli geçiyor çünkü. Ayrıca diğer sosyal ağlarımı da takip etmek isterseniz yine açıklama kısmından hepsine ulaşabilirsiniz. Son olarak her zaman söylüyorum, biliyorum artık biraz klişeye döndü ama yapacak bir şeyim yok. Bunu söylemeden duramıyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız ve abone olmanız gelişmem de çok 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 önemli. Desteklerinizi bekliyorum. O zaman haydi şimdi videoya geçelim. Don't mess with the Amazing Spider-Man. Bu video hesap nokta com'un katkılarıyla sizlerle. Marvel Rivals'taki Lattice'lerden tutun Steam anahtar koduna kadar çok geniş bir ürün yelpazesine sahip olan hesap nokta com'da en hızlı ve uygun fiyata alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca yedi yirmi dört canlı desteği ve her hafta ücretsiz olarak katılabileceğiniz yayıncı çekilişleri de mevcut. Açıklamada bulunan referans linkime tıklayarak siteye üye olup hem bana destek olabilir hem de avantajlı fiyatlardan faydalanarak bu güzel kozmetiklere siz de sahip olabilirsiniz. Öncelikle pozisyon almanın tamamen göreceli olduğunu ve belirli bir zamanda herhangi bir haritada durmanın yüzde yüz doğru bir yolu olmadığını söyleyerek başlamak istiyorum. Bir maçtaki her iki takımı da akışkan bir varlık olarak düşünürsek, her iki takım da sürekli hareket ediyor ve sürekli pozisyon değiştiriyor. Bu yüzden en iyi konumlandırma için burada dur veya işte şurada dur demek imkansız olur. Ayrıca bir tankın pozisyon almasıyla bir healer'ın veya bir D P S'in pozisyon alması kesinlikle farklı. Öncelikle genel bir pozisyon alma ipuçları vermek istiyorum ve sonra her rolün ayrıntılarına gireceğim. Böylece bu videoda herkes için bir şeyler olacak. Söyleyeceğim en önemli tavsiye kesinlikle köşelerde oynamak olur. Biraz klasik olabilir ama oyunun içerisinde çok fazla doğal siper alınabilecek alanlar var. Duvarlar gibi, işte köşeler gibi, işte bazı nesnelerin arkasında bulunmak gibi mesela. Bunların her birini şiddetle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Mesela takımımda bir Punisher'ın açık bir alanın ortasında böyle Terminator veya Rambo gibi böyle spam attığını ve iki saniye içerisinde öldüğünü gördüğüm anda gerçekten deliriyorum. Kendinizi kolay bir hedef haline getiriyorsunuz çünkü. Hiçbir şekilde ne bir kaçış yolunuz oluyor ne de böyle bir, en azından bu sağlık paketlerinin yanında bile durulmuyor. Tamamen bir hiçliğin ortasında savaşmaya çalışılıyor ve daha sonrasında da bu tarz pozisyon alan insanların sıklıkla yaptığı şey onları iyileştirmediği için healer'larını suçlamaları. E bu da zaten takım fight'ını anında altıya beşe çeviriyor ve düşmanın lehine oluyor bu durum. Çünkü orada yanlış ve kötü bir konumdasınız ve bu durumda sizi iyileştirmeler bile kurtaramaz. Bu yüzden haritanın köşelerinde oynamak önemlidir. Yani hasar alımını azaltır.
Böylece healer'ınız o anda takımınızda kimsenin atıyorum iyileşmeye ihtiyacı olmadığından dolayı düşman takıma da hasar vererek bütün fight'ı destekleyebilir. E bu da takımınıza tabii ki daha fazla baskı uygulama imkanı sağlayacak ve büyük olasılıkla maçta size de yardımcı olacaktır. Tamamen sizin lehinize olan bir durum yani. Ayrıca bir fight'ı kaybetmeniz durumunda yedek olarak alabileceğiniz kaçış rotaları hakkında da konuşmak istiyorum. Birisiyle fight attığınız zaman nereden ayrılabileceğinize dikkat edin. Çünkü fight kötüye gitmeye başlarsa bir anda bulunduğunuz pozisyondan kaçmanız gerekebilir. Özellikle birebir fightlar için konuşuyorum. Bazen inat, bazen belki de ego savaşlarına dönebiliyor. O kişiyi öldürmek istiyorsunuz ama olmuyor belki de. Bazı durumlarda gerçekten kaçmanız gerekiyor. Kendinizi korumaya almanız gerekiyor. Eğer ki takımınız yanınızda değilse, çünkü kendinizi korumaya almak, ölüp tekrar doğana kadar ve tekrar point'e gelene kadar o otuz saniyeyi harcamaktan kesinlikle daha iyidir. En azından arka planda takımınızın gelmesini bekleyip tekrar hep beraber bir şekilde fightlamaya çalışırsanız bu otuz saniyeden daha da kısa sürecektir. Ayrıca altıya altı dövüşlerinin büyük bir kısmı birinin hata yapmasını beklemektir aslında. Hata çok fazla ileri gitmek, yeterince ileri gitmemek, yanlış rotaya girmek veya başka herhangi bir şey olabilir. Genellikle çoğu takım fight'ı ilk hatayı kimin yaptığına bağlı olarak kazanç veya kayıp getirir. Agresif oynamakta yanlış hiçbir şey yok. Ancak takımınızla iletişim kurduğunuzdan emin olun. Böylece tek başınıza ilerlerseniz veya tek başınıza geride kalırsanız size yardımcı olabilirler. Öbür türlü takımınızı dezavantajlı duruma sokuyorsunuz. Pozisyon alma hakkında vermek istediğim son genel kuralım da kesinlikle savunma takımları için. Yani ister hakimiyet kurun ve puanınız olsun, ister düşman takımının yükü itmesini engellemeye çalışın. Düşmanlarınızı her zaman dar bir pozisyona sokmaya çalışın. Yani klişe olduğunu biliyorum ama düşmana baskı kurmak, onları zor duruma sokmak, fight'ı kazanmalarına yardımcı olabilecekleri karar miktarını azaltıyor. Düşmanın alabileceği karar miktarını sınırlamak altıya altı deneyimi için hayati bir önem taşıyor. Şimdi spesifik rollere geçecek olursak öncelikle tanklarla başlamak istiyorum. Tankların da farklı tipleri var. Doctor Strange ve Magneto gibi kalkan tankları, Hulk veya Venom gibi dive tankları veya Thor gibi genelde diğer tanklarla birlikte combo yapabilen off tanklarımız var. Tabii ki her bir tankın işlevi farklı ama ben genel olarak bir tanklarla ilgili ipucu vermek istiyorum. Bir tankın ilk sorumluluğu tabii ki de takımını korumaktır. Ve ikinci önceliği de pozisyon tutmak veya yer açmaktır. Takımınız pozisyondan daha önemlidir. Takım arkadaşlarınızı yüzde yüz korumanın fightları kazanma ve geri alma potansiyeline sahip olmanızı sağladığına inanıyorum. Takımınızın ön cephesi sizsiniz ve onları koruyan kalkan olmak da sizin sorumluluğunuzdur. Bununla birlikte ne zaman hasar alacağınız ve ne zaman saldırıya geçeceğiniz konusunda da akıllı olmanız gerekir. Siz sadece rushlayıp geri bir şekilde dönebilen, aa hadi şuraya şunu yapayım, hadi hop şuradan şuraya zıplayayım falan diyebilen bir D P S karakteri değilsiniz. Ne zaman iteceğiniz, ne zaman geri çekileceğiniz ve ne zaman bir fight'ı durduracağınız konusunda stratejik olmanız gerekir. Ve unutmayın ki her turda en ön safta siz olduğunuz için de ilk hedef sizsiniz. Ve ölürseniz takımınızı koruyacak bir kalkan olmayacak. Bu yüzden büyük ihtimalle takımınız da düşecektir. Tank olmanın bir diğer büyük kısmı da daha fazla cana sahip olduğunuz için aslında daha büyük bir hedefsiniz. Ayrıca diğer karakterlerden de daha geniş bir hit scan'iniz var. Bu yüzden size hasar vermek diğer küçük karakterlere hasar vermekten çok daha kolay. Karşı takımın hasarını ne zaman engelleyeceğinizi veya ne zaman tamamen savuşturacağınızı her zaman bilmeniz gerekir. Çok fazla hasar almak ya sizin çabuk ölmenize ya da düşmanlarınızın ultilerini inanılmaz derecede hızlı bir şekilde şarj edebilmesine sebep olur. Ve eğer düşman takımınız sizden önce ultilerini alırsa bunun nasıl olacağını ne yazık ki hepimiz biliyoruz. Bu yüzden hasarı emme, engelleme ve sonra onu örtme karışımını mutlaka yapmanız gerekiyor. Hayatta kalmanın en iyi yolu bu olacak. Böylece bariyeriniz kırılmaz ve sağlığınız da çok fazla düşmez. Bunu bir lastik gibi düşünebiliriz aslında. Eğer bir lastiği çok fazla çekersek en sonunda kopar. Ama eğer düzenli bir şekilde çekersek aslında lastikle istediğimiz şeyi yapabiliriz. Örneğin saçınızı topluyorsunuz diyelim ki. Eğer sınırı çok fazla aşmadığınız sürece topuzunuzu çok düzenli bir şekilde tutabilirsiniz. Fakat lastiği çok fazla zorlarsanız da saçınızı toplayamazsınız. Bunun gibi düşünebiliriz. Ayrıca her zaman pozisyonunuzu takımınızın healer'ına göre de korumanız gerekiyor. Eğer çok fazla ileriye atlarsanız ve kendinizi bir anda düşman takımın içine atarsanız bir anda yüklü bir hasar alacağınız için hem takım arkadaşlarınızın verdiği can size yetmeyecektir, hem de çok ön safta durduğunuz için muhtemelen takımınızdaki healer'ların mesafesi de size yetmeyecektir. Bu yüzden her zaman dengeyi kurmayı sağlamanız gerekiyor. Ve bu durumda tabii ki oyunun gidişatına göre spontane bir şekilde gelişecektir. Yani size her zaman şurada durun, şurada şöyle olun, böyle yapın diyemem. Tamamen oyunun gidişatına göre sizin bu kararları vermeniz gerekiyor. Evet, şimdi düelloculara geçelim. Ama bundan önce bana bir iyilik yapıp beğen butonuna basarsanız, eğer tabii hala buradaysanız <laughs> beni çok mutlu edersiniz. Şimdi basit bir şekilde başlıyorum. Hasar vermek ve ölmemek düellocu işidir. Temelde her yerden hasar verebilirsiniz. Ancak takımınıza yardımcı olan şey ölmeme kısmıdır. Ayrıca şunu söylemezsem de gerçekten çok içimde kalır. Ne olursa olsun tankların önünde savaşmak için kesinlikle hiçbir nedeniniz yok. Lütfen onların önünde durmayın arkadaşlar. Sizler bir tank değilsiniz. Sizler ölümsüz değilsiniz. Bunu gerçekten içimden atmam gerekiyordu. Bu yüzden söyledim ve rahatladım. Şimdi daha karmaşık şeylere geçebiliriz. Her haritada çok fazla farklı rota var. Belirli bir yer yok. Sadece savaşmak için üçgen formasyonunu korumaya çalışın.
Yani üçgenin ön ucu tank, üçgenin arka ucu ise düelist ve healer'lar olmalı. Sürekli hareket eden bir üçgenin arka tarafında ve farklı açılarında saldırmalısınız. Düşmanların etrafa bakmasını sağlamalı, kafalarını karıştırmalı. Kafalarını ne kadar karıştırırsanız aslında karşı takımın dağılma olasılığını da bir o kadar arttırırsınız. Bütün kill'leri illa sizin almanıza gerek yok. Sadece kafalarını karıştırıp, dikkatleri dağıtarak kendi takımınıza asist yapsanız bile sonuç olarak bir fight'ı kazanacağınız için her türlü avantajlı konuma düşersiniz. Tabii ki düellocu olarak kill'leri almak çoğunlukla sizin işiniz. Bu doğru. Beni yanlış anlamayın. Sadece bunu da aklınızda tutmalısınız. Eğer aşırıya kaçarsanız ve kill peşinde koşarsanız ve bu süreçte ölürseniz gerçekten buna değdiğini düşünüyor musunuz? Yani kill peşinde koşup kendinizi kötü bir pozisyona sokarak map'teki bir odanın içinde sıkışmak olabilir veya işte o esnada diyelim ki takımınız yanınızda değildir, çok fazla pushlamışsınızdır, healer'ınız çok arkadadır ama sırf bir kill almak uğruna buna inat edip kendinizi öldürtürseniz bu tamamen sizin takımınızın dezavantajına olur. Takımınızı bir sayı düşürürsünüz hem de tekrar spawn'dan doğup takıma geri dönmek çok uzun bir süre alacağı için zaman kaybına dönüşür. Ayrıca mümkün olduğunca yapmaya çalışmanız gereken en iyi şey de aynı pozisyonda üst üste iki kez nadiren bulunmanızdır. Yani diyelim ki bir pozisyonda bulundunuz, atıyorum bir yerden işte Punisher'ın taretini açtınız veya bir, bir yere işte gittiniz Namor'un ahtapotunu koydunuz. Örnek olarak söylüyorum. Bir sonraki yapışınızda bunu daha farklı bir şekilde yapmanız gerekiyor veya daha farklı bir yerde pozisyon almanız gerekiyor. Veya diyelim ki bir Black Panther'siniz ve belli bir noktada düşmanın zayıf noktasını arıyorsunuz ama hep aynı yerdesiniz. E bu bir süre sonra düşmanınızın da sizi fark etmesine yol açacak ve bir sonraki turda daha temkinli davranmasına yol açacak. Sürekli bir şekilde pozisyonunuzu değiştirmeniz gerekiyor ve düşmanın sizi sürekli olarak okumasına asla izin vermemeniz gerekiyor. Tahmin edilemez, etkili ve tehlikeli olmanız gerekiyor aslında. Risk almak tabii ki de kötü bir şey değildir. Riskli bir dövüşe girmenin risk ödülü bence takımınızda kimin hayatta olduğuna ve düşmanın yanı sıra hangi pozisyonda olduğunuza da bağlıdır. Siz veya düşman bir noktayı ele geçirmeye yakın mı? Ultileriyle büyük bir oyun hedefi ele geçirmede fark yaratır mı? Yoksa sadece onu geciktirir mi? Bunların hepsi hesaba katılması ve düşünülmesi gereken senaryolardır. Ve D P S'lere bu oyunda gerçekten önemli bir rol verildiği düşünülürse bence bütün bunların hepsini tek bir seferde düşünmelisiniz. Yani ne bir kendinizi tank zannedecek kadar önde durmalısınız ne de kendinizi bir healer zannedecek kadar geri planda durmalısınız. Gerektiği yerde tankınızla birlikte oynayıp onlara destek çıkmalı, gerektiği yerde de arkaya bakıp healerlarınızı karşı takımın atağına karşı koruyabilmelisiniz. Bu yüzden her zaman aslında map hakimiyetiniz olmalı ve nerede neler oluyor, kim nerede ne yapıyor şu anda bütün bunları takip edebilmelisiniz.
Oyundaki her bir rolün kendi açısından zor olduğunu düşünüyorum. Ve bu bir takım oyunu olduğu için bu işin sonunda da her rolün kesinlikle çok büyük katkıları olduğunu düşünüyorum kazanmak için. Çünkü eğer bir tank işini kötü yapıyorsa yine kayıp verilebilir. Bir D P S işini kötü yapıyorsa yine maçı verebilirsiniz. Aynı şekilde bir healer da işini yapamıyorsa ve takımına destek çıkamıyorsa maçı kolaylıkla kaybedebilirsiniz. Bu yüzden aslında hangi rolde oynarsanız oynayın gerçekten oyuna karşı açık olmalısınız ve map'in hakimiyetini hissetmelisiniz. Son olarak healer'lardan bahsedelim. Eğer bir healer'sanız çılgın bir şekilde hedef alınmaya hazır olun. Çünkü düşman takımdaki herkes hemen size ateş edecek. Bu yüzden takımınızdaki diğer healer arkadaşınızla birbirinizi desteklemelisiniz ve onlara yakın durduğunuzdan emin olmalısınız. Eğer yanınızdaki healer'ın hayatta kalmasını sağlarsanız karşılıklı olarak ikiniz için de faydalı bir ilişki olacaktır. Ayrıca healer'lara verebileceğim en iyi tavsiye tanklarınızın etrafında dönmenizdir. Haritayı bir saat olarak düşünün ve tankınız da tam ortasında olsun. Eğer düşmanlarınız saat on iki yönündeyse siz altı yönünde olmalısınız. Ama eğer düşmanlarınız saat üç yönündeyse siz dokuz pozisyonunda olmak istersiniz. Tankınızın etrafında her zaman dönerek böylece hem karşı takımın zıt tarafında olursunuz hem de takımınızı hayatta tutmak ve görüş alanı içinde olmak sizin için daha da avantajlı olur. Tabii bunu yaparken takımınızdaki D P S'lerinizi de görmezden gelmeyin. Şunu da unutmayın, sizin görüş alanınızda bulunmak tank ve D P S'lerin sorumluluğundadır. Yani sizler onların peşinde koşmak zorunda değilsiniz. Tabii ki ara sıra onlara biraz yardım eli uzatmanız faydalı olur. Bundan yana hiçbir sıkıntım yok. Ama tekrar ediyorum, size yakın olmak ve sizin görüş alanınızda bulunmak D P S'in görevidir. Çünkü zaten healer olarak hem kendi takımınızı hayatta tutmaya çalışıyorsunuz, hem kendinizi hayatta tutmaya çalışıyorsunuz. Ayrıca iletişim gerçekten çok önemli. Yardıma ihtiyacınız olduğu anda mutlaka iletişimi kullanın. Çünkü eğer siz düşerseniz unutmayın ki takımınızdaki herkes büyük ihtimalle düşecektir. Ve bu yüzden de sizi korumak onların en önemli görevi olmalı. Bunu zaten söylediğimi biliyorum ama ben de bir healer main olduğum için bunu sürekli baskılamak istiyorum. Ayrıca ilk başta bahsettiğim bu siper alanları, koruma alanları, duvar köşeleri, bunları kullanmak healer'lar için inanılmaz derecede önemlidir. Özellikle de karşı takımın ilk hedefi siz olacağınız için pozisyonunuzu düşmanlardan mümkün olduğunca gizli tutmalısınız. Ve tabii ki bunu yapmanın en iyi yolu da haritayı güzel bir şekilde kendinize siper etmektir. Bunun üzerine tekrardan basmak istiyorum. Healer'larda gördüğüm en önemli hata yanınızdaki healer'ı da umursamamak. Umursayın arkadaşlar. Eğer yanınızdaki diğer healer arkadaşınızı da umursayıp korursanız hem iş yükünüz daha da azalacak hem de ikiniz de hayatta kaldığınız için takım fight'ını daha kolay bir şekilde kazanacaksınız. Ayrıca yardım istemekten hiçbir şekilde çekinmeyin. Bak Baktınız ki takım arkadaşınız kötü bir pozisyonda, kendisini öldürtmeye yemin etmiş. Sırf ona yardım edebilmek için kendinizi de öldürtmeyin. Gerekiyorsa geri çekilin, bırakın orada ölsün. Çünkü bunu hak etmiştir. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi beğenileriniz, yorumlarınız ve abone olmanız gelişmemde çok etkili. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Görüşmek üzere.